Veya ani gelişmeler üzerine gideceği güzergah ve mevkide bir güvenlik alanı oluşturmak. 2. Yapılan tüm koruma planlarının, faaliyetlerin ve düzenlemelerin tümünü oluşturan organizasyonlara öncü çalışması denir. Sorumluyuz. Orada öncü bir istihbarat, öncü bir araştırma yapmamız lazım. Keşif de bir öncü araştırmadır, değil mi? Ne yaparız işte? Hani biraz önce dedim ya, bu güzergahtan geçiyoruz. Bir hastalanma durumunda benim neye ihtiyacım var? Hastanenin nerede olduğuna, bana ne kadar mesafede, benim kaç dakikamı alır, tedavi süreci ne kadar sürer? Bir yol çalışması olduğu zaman ben orada yavaşlamak zorundayım. Yavaşladığım zaman ne olacak arkadaşlar? Eyleme daha müsait hale geliyor. Değil mi? Adam nokta atışı yapabilir. Bizi imha edebilir. 90 üzerinde olması lazım. Şimdi sen 30'a düşürdüğün zaman ne olacak? Daha rahat bir hedef haline gelmen gerekir. İşte bunları önceden araştırırsan ona göre tedbirini alırsın. Ne gibi tedbir alırsın? 3 araçla intikal ediyorsun. 2 araç koruma, bir tane.
Efendim, birçok alanda sosyal mesafe ayarlanıyor. Şu an güvenlikle ilgili, güvenlik kursu ile ilgili dersler veriliyor ve burada da sosyal mesafeyi ayarlamışsınız ve eğitimler o şekilde veriliyor. Neler söyleyeceksiniz efendim?
Evet. Bilindiği üzere koronavirüs tedbirleri kapsamında İçişleri Bakanlığı tarafından 19 Mart 2020 tarihinde özel güvenlik eğitimlerine ve sınavlarına ara verilmişti. 1 Haziran 2020 tarihi itibariyle normalleşmeye geçilince özel güvenlikte de eğitimler başladı. Normalde bizim sınıf kontenjanlarımız 40 kişi ama %50 kapasiteyle 20 kişiyle ders vermeye başladık. 1,5 metre sosyal mesafe bırakıyoruz. Maske takılması zorunlu. Temizlik ve hijyen kuralları çerçevesinde eğitimlerimiz devam ediyor. Bugünkü kursiyerlerimiz 16 Ağustos 2020 tarihinde yapılacak 88. Temel Eğitim Özel Güvenlik Sınavına giren kursiyerlerimiz olacak. O sınava hazırlıyoruz. Şu anda eğitimlerimiz sosyal mesafe, maske ve temizliğe hijyen kurallarına uyarak devam etmektedir. İnşallah bu virüs de bir an önce ülkemizde kaybolur, sona erer de herkes normal bir hayata dönmeye başlar.
Tabii ekranları başında bizi izleyenler merak edeceğiz. Kapasitenizi yarıya düşürdünüz. Bu fiyatlara yansıdı mı efendim?
Evet, normalde dernek tarafından fiyatların artırılması yönünde bize bir yazı gelmişti. Ancak biz insanların mağdur olduğunu görünce biz bunu fiyatlarımıza yansıtmadık. En azından dedik ki bu dönemlik 40 kişilik kotanın 20 kişiye düşürmesiyle halihazırda zaten giderler aynı olduğu için kurslar, eğitim kurumları bir nebze de olsa biraz zarara uğradılar. Ama biz dedik ki en azından insanlar mağdur olacağına biz mağdur olalım. Bir zararımız olursa bizimki olsun. Şu anda bir fiyatlara yansıma yapılmadı ama normalde dernek vasıtasıyla fiyatların %30 yukarı çıkılması yönünde bize yazı gelmişti.
Peki efendim, teşekkürler.